Oğlum. Hadi oğlum sus bakayım.
Anam şunu uyut da gel. Başım şişti sabahtan beri zır zır. Tık ağzını memeyi sussun.
Sus çocuğum, sus çocuğum.
Kız yok mu oyuncağı falan, ver eline oyalansın.
Yok, almadılar ki içeri.
Furkan bak ne var burada. Furkan bak ne var burada.
Ay, Allah senden razı olsun vallahi. Bak bak ne verdi Ceylin ablan sana?
Vallahi kız dertli gönüllerin dermanısın. Bir de benim derdime derman bulsan.
Hadi anlat. Dinliyorum.
Hakikat mi?
Hakikaten.
Vallahi.
Hadi canım ya, gerçekten öyle mi yaptın ya?
Abi yaptım diyorum.
Ya yemin etsene sen ya.
Ya yaptım vallahi yaptım.
Oğlum çocuğu nasıl yatarsın lan? Oğlum gerçekten yaptın mı?
Arkadaş kahve mi alıyoruz, Sırat Köprüsü'nden mi geçiyoruz anlamadım ki ya.
Hayır. Çağırdılar.
Eren diyorum, Allah'ını seversen bak ne yazmış ya. Erim yazmış ya.
Hayır dedim. Çağırdılar diye. Çocuğu nasıl havuza attın lan?
Evet abi.
Nasıl atabilirsin?
Niye burada buluştuk?
Kolay bir şey mi o? Kardeşim harbi helal olsun, ne diyeyim ben sana ya.
Yıllardır her sabah kalk evden çık işe git. Bu sabah da kalktım kurulu saat gibi. Çıktım evden. Baktım nereye gideceğimi bilemedim. Buradayım işte.
Sen de haklısın.
Beni bırak şimdi.
Harbi helal olsun, ne diyeyim ben sana ya.
Tutuldu mu tutanak?
Evet abi. Ayak izleri karşılaştırıldı. Cekettekiyle %90 eşleşiyor.
Sorabilirsin. Hatta arkadaşlarını çağırdı.
Ya başka gören var mı kardeşim? Sen
Var oğlum, arkadaşları geldi diyorum sana, inanmıyor musun?
arkadaşların yaptı, bir şey yapmadı mı?
Anam yandım lan. Allah'ım. Yemin ediyorum bildiğin suç aleti bu ya.
Var oğlum, arkadaşları geldi diyorum sana, inanmıyor musun?
Ya arkadaşların yaptı, bir şey yapmadı mı?
Nasıl yapacağım arkadaşları?
Özgeciğim senden bir şey rica edeceğim. Şimdi sana bir mail atacağım, onun
Oğlum ne kadar.
Ama var ya, onları bulacağım.
çıktısını al. Ben de birazdan adliyeye geçeceğim.
Merak etme.
Beni de çağır hatta. Ben de.
Teşekkür ederim, kolay gelsin.
Hatta bu kızın yüzü de burada. Bak bu kızın yüzü de burada.
Ne oldu, İzmaritlerden DNA sonucu çıktı mı?
Yok abi ama bir saate kadar çıkmazsa o Niyazi'nin gırtlağına çökeceğim.
Senin soruşturman, senin inisiyatifin.
Vay. Bakıyorum da istifanın tadını çıkarmaya başlamışsınız Ilgaz Bey.
Ben şimdi adliyeye gideceğim. Senden son bir şey istesem.
Bir değil, 10 şey iste. Buyur.
Şimdi adliyede kimlikleri falan teslim edeceğim. Görüş de yok, anlayacağın cezaevine giremem. Ama sen girebilirsin. Ceylin'e de ki az kaldı. Anlat ona üçüncü kişi ihtimalini, gelişmeleri, moralini yüksek tutsun. Salmasın kendini. Vazgeçmediğimizi bilsin. İstifa ettiğimden bahsetme, yalnız çıkınca ben kendim anlatacağım.
Eyvallah.
Amirim.
Gel Umut.
Rapor geldi amirim. Engin Tilmen cinayeti olay yeri yakınlarındaki izmaritlerde DNA çıkmamış.
Ağızlık kullanıldıysa çıkmaz tabii. Sen bu bilgileri hemen Pasavcıya geç.
Emir anlaşıldı amirim.
Günaydın savcım.
Günaydın. Telaşın sebebi nedir Rıdvan?
Engin Tilmen dosyasıyla alakalı İzmaritlerden DNA çıkmamış.
Bu Yektaların yanındaki şoförleri miymiş? Onun ifadesi için mi gelmişler?
Evet savcım.
Bu avukat Seda ne alaka peki? Aile psikoloğu niyetine mi gelmiş?
Yok, Yekta ve Laçin Tilmen'in avukatı olarak burada kendisi.
Avukatı olarak.
Evet, hem Yekta Bey'in hem de Seda Gökmen'in vekaleti var dosyada.
Bu nasıl hikaye arkadaş ya? Bir gün önce hasım, bugün avukat. Evvel gün savcı, bugün avukat. Z kuşağı gibiler maşallah. Yani yarın kim kim belli değil. Hızlarına yetişemiyorum vallahi.
Savcım isterseniz siz önce kahvenizi için, ondan sonra başlayalım.
Vallahi sana bravo Rıdvan ya. Bir tutarlı sensin ha. Dün katiptin, bugün yine katipsin. Bana bir kahve söyle, duble olsun. Tilmengiller de beklesin.
Emir anlaşıldı savcım.
Bak şimdi yazacağız itiraz dilekçemizi, göndereceğiz sulh cezayı.
Kabul ederler mi ki?
Etmezlerse tekrar göndereceğiz. Yani bu böyle. Olana kadar tekrar tekrar göndereceksin.
Ay vallahi gönlüm şenlendi kız.
Ceylin, ben de bir anlatsam derdimi. Belki bana da bir çare bulursun.
Olur tabii, anlat. Anlat, bu yakışıklı için her şeyi yaparım.
Of. Vallahi ama.
Vallahi.
Tamam, ben şimdi bunu emzireyim, uyutayım, şöyle rahat rahat anlatayım, olur mu?
Bir ihtiyacın olursa haberimiz olsun. Burada bize emanetsin.
Siz kimsiniz pardon?
Adım Hüsniye. Yanında dikilmemin sebebi Merdan.
Merdan?
Kayınpederinin babası. Çekinme, yabancı sayılmayız. Ailedeniz.